Tek bir yol var, bu da geriye kalanlar. Ama bir ihtimal var, ona bakamayanlar. Sen kendine bak, geride kalanlar kafanda. Zihin dolu izlerle, sessizce yananlar. 17 yaş, gece geç, sokaklar soğuk. Eve varınca annemin yüzünde yorgunluk var. "İyi misin?" sorusu boğazımda düğüm oluyor. Çünkü hayaller büyük ama cebimde hüzün var. Bir defter vardı, sayfaları yarım. Her satırda korku, her cümlede yarın. Kimse inanmazdı olacak dediğime. Ben sustum, kelimeler içimde bağırdı. Tek başıma yürüdüm, arkamda ses yoktu. Kalabalık çoktu ama yanımda dost yoktu. Bu bir şarkı değil, geçmişten monolog. Anlayan anlar zaten, gerisi boş gürültü. Tek başıma yürüdüm, arkamda ses yoktu. Kalabalık çoktu ama yanımda dost yoktu. Bu bir şarkı değil, geçmişten monolog. Anlayan anlar zaten, gerisi boş gürültü. Bir gün aynaya baktım, gözlerim yabancıydı. Herkes maske takmış, kim gerçek kim yalancı. Yanımda kalanlar iki elin parmağı kadar ama onlar gerçektir, gerisi hep vitrindi. Zaman aktı, kaybettim, kazandım akıl. Her darbe öğretti, her yara akıl oldu. Şimdi mikrofon önümde, hikaye net. Ben süslemem acıyı, anlatırım, bu net. Sahne ışık ama içim hala loş. Alkış var ama samimiyet boş. Bu rap ego değil, bu bir itiraf. Kelime oyunlarıyla günah var. Tek başıma yürüdüm, arkamda ses yoktu. Kalabalık çoktu ama yanımda dost yoktu. Bu bir şarkı değil, geçmişten monolog. Anlayan anlar zaten, gerisi boş gürültü. Tek başıma yürüdüm, arkamda ses yoktu. Kalabalık çoktu ama yanımda dost yoktu. Bu bir şarkı değil, geçmişten monolog. Anlayan anlar zaten, gerisi boş gürültü. Bu bir hikaye, sonu mutlu değil ama gerçek olan hiçbir şey süslü değil. Ben yazdım, yaşadım, saklamadım. Geriye kalan buysa ben tamamım. Bu bir hikaye, sonu mutlu değil ama gerçek olan hiçbir şey süslü değil. Ben yazdım, yaşadım, saklamadım. Geriye kalan buysa ben tamamım.